2020 yılında, 2020 yılında, bu 2020 yılında bu bütçeyle 2021 yılı bütçesiyle ilgili biz yetkililerle sağ olsunlar burada genel sekreterle, genel sekreter yardımcılarıyla bizzat ayağına gittiğimiz bürokrat arkadaşlarla biz gerekli temasları kurduk. Anlatmaya çalıştık. Ama bir tek amacımız vardı. Bu yıl ekonomik şartlar ortada, fazla israfı, tasarrufu, israfları önlemek, önleyebildiğimiz kadar israfları önleyip bir proje şey yapmak, bütçe yapmak. Fakat ne azimdir ki Vali Bey'le defalarca randevu istememize rağmen bir aylık süre içerisinde, 20 gün bir aylık süre içerisinde biz bu bütçe görüşmeleriyle ilgili şey alamadık. Randevu alamadık.
Şimdi biraz evvel Hatip arkadaşım bir şey söyledi. Bütçeyle ilgili dedi, Vali Bey'le randevu talep ettik. Vali Bey bize dönmediler. Şimdi bu bütçenin hazırlanması İl Genel Meclisi'ne ait. Yani İl Genel Meclis üyeleri bu bütçeyi Vali Bey zaten hazırlamıştı, bize göndermişler. Ve biz de bu bütçeyi Plan Bütçe Komisyonu'na havale ettik. Belirli bir süre sonra Plan Bütçe Komisyonu o hazırladığı bütçe üzerinde bize bilgi verecekler. Yani bir başka grup olarak plan bütçe hakkında valiyle görüşmenin, hatta bizim komisyonun da görüşmesinin bir anlamı yoktu. Yani biraz evvel Osman Bey bir şey salladı, bir kaste aldı eline, böyle bir kaste böyle yaptı. Ya arkadaşım sen bu kasteyi sallıyorsun. Şurada bu basındakiler, yani bu kastede ne var acaba ya? Bence bu gibi hareketler doğru değildir yani.
<clears throat> Gazete sallama işi burada size de gösterdim. Burada yasal olarak bir ihaleye çıkılmış.
Evet.
Yasal, kanuna, nizama uygun bir yasal parke yapım işi için ihaleye çıkılmış. Gazeteye çıkaran da İl Özel İdaresi. Bunu söyledik. Biz dedik ya bu eğer bizim bütçemizden çıkacaksa 2021 yılına sarkıyor. 2021 yılında hangi bütçeden bunu nasıl ödeyeceğiz? Ödeyeceğiz. Söylediğimiz bu. Anlamadan, okumadan, bilmeden kendi kafasına göre, kendi kafalarına göre, çünkü bunlarda okuma alışkanlığı yok, araştırma alışkanlığı yok, bir konuyu incelemek yok, konu hakkında bilgi sahibi olmadan sırf cevap verebilmek için, cevap vermek için yanlış, eksik bir şey yapıyor. Tutmuş diyor ki bu diyor bütçeyi diyor Bu bütçeyi diyor vali hazırlıyor diyor. Vali Bey niye bütçe hazırlasın? Bütçe hazırlamak valinin işi mi? Bu şehrin mülk amiri validir, özel idarenin de başındadır. Özel idarenin de başkanıdır. Şey olarak idari bakımdan söylüyorum. Özel idare valiliğe bağlıdır. Biz bir bütçe hazırlarken, bir bütçe görüşmeleri yaparken taslaklar üzerinden nelerden israflar, hangi israfları kısabiliriz, neleri yaparız, neleri yaparız, fikir alışverişinde bulunup istişare etmenin sakıncası nedir? Nedir? Bunlar diyor ki konuşmayacaksın, etmeyeceksin. Bu makbu gelmiş mi buraya? Bu makbuyu çıkıp onaylayacaksın. Kardeşim doğru değil, bir sürü yanlışlık var. Sen okumamışsın, farkında değilsin. Ya farkında değilsin. Ha. Oku, incele, gel fikirlerimizi, bilgilerimizi orada tartışalım. Ben saygı duyarım. Aksi ses çıkarsınlar, öyle değil böyledir desinler. Bunun adı nedir biliyor musun Türkçe'de? Ben yani dilim de varmak istemiyor söylemeye. Yani böyle hoş kişilik, hoş yaranmak işidir. Başka bir anlamda en hafifletici tabriyle söylüyorum. Biz kimsenin mevkisine, makamına, kurumuna, şahsına, şahsiyetine haşa bir şey söylediğimizi söyleyemeyiz. Bizim işimiz değil. Ama iş ve işleyişle ilgili eksiklikleri, fazlalıkları kiminle tartışıp konuşacağız? Burada şimdi bir idari problem olduğu zaman biz bunu kimle konuşacağız? Kimle konuşacağız? Yetişmiyor işte bak, şey almıyor, genel sekreter yardımcılığı kadrosu bomboş duruyor orada. At göndermişsin geçici görevi başka yere. Atayım burada, bu işin ehli insanlar var burada. Dairenin içerisinde bir sürü insanlar var. İşlerinizi hafifletin, yüklerinizi hafifletin. Meclisin yükü de hafiflesin. Diğer işleyişler de hafiflesin. Kardeşim bunları söylediğin zaman her şeye cevap veriyor. Ya neye cevap veriyorsun? Cevap vereceğin şey tamam, biz bir iftira atmamışız. Biz haksız ithamda bulunmamışız. Bulunmamışız. Ya biz demişiz bize randevu verilmedi. Yani bu bir itham mı olmuş? Doğru kayıt, bu kayıt orada, bu kayıt burada belli. Resmi kayda girmiş şeyde, sekretere kısmında. Ha şunu dese kabul edeceğim. Ya belki yoğundu. Yoğunluktan dolayı dönememişti, cevap verememişti dese eyvallah.